Arkadaşlar, Nissan Qashqai iki bin on bir Tekna paketindeyiz. Ee, bu aracın zaman zaman karşılaştığımız bir sıkıntısı olmakta. Ön sol taraf sürücü camı bazen iki çeltik bastığımızda indirdiği halde iki çeltiğe bastığımızda kaldırmamakta. Normalde şu an kaldırması gerekiyor kendi kendine ama kaldırmıyor. Bunun çözümünü biz sizler için araştırdık ve bulduğumuz çözümü sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle aracımızın sol yine ön sürücü camını komple aşağı indiriyoruz. Daha sonra burada bulunan iki çeltikten birinciyi parmağımızla yukarı kaldırıyoruz. Cam kapandıktan sonra parmağımızı çekmeden ikinci çeltiği de kaldırıyoruz bu şekilde. Ve camın kendisini resetlemesini bekliyoruz. Yaklaşık beş saniye kadar bekledikten sonra düzelmiş olması gerekiyor. Şimdi deniyoruz camımızı. Açıldı. Bir de kapanırsa çözümünü bulmuş olacağız. Evet.